Selamünaleyküm bacılarım. Evimize hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Burada akşam biz akşam yemeği yiyecek. Bahçeden yeni geldim. Vallahi aklıma hiçbir şey gelmedi. Makarna geldi. Makarna bari pişirelim dedim. Azıcık. Şöyle kaynayan suya bir su doldurmaya gittiydik. Emine dedim su kaynayınca makarnasını sal dedim. Bu da makarnasını salmış. Şöyle bizim kendi yoğurdumuzla, yani satın alma yoğurt değil. Bismillahirrahmanirrahim. İçine sarımsak koymadım. Nasıl? Sarımsak bana dokunuyor böyle. Yani midem bir değişik gidiyor. Önceden böyle hiç dokunmazdı. Şimdi sarımsak bile dokunuyor inanın. Midem de rahatsızlanıyor herhalde. Şöyle. Emine aç değilmiş. Emine yemeyecek. Kayra, Behlül ben üçümüz yiyecek. O yüzden şöyle bir cızbızlı yoğurtlu makarna. Bu sarımsaklı güzel olur da sarımsak koymadık içine. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Şöyle bakalım ne kadar oluyor diye. Allah çok şükür ya Rabbim. Allah mahsedine yemeği nasip etsin yaptığımız malzemeleri. Ağzımızın tadını hiçbir zaman bozmasın. Huzurumuz bozulmasın inşallah. Rabbim hiç kimseye muhtaç etmesin kendinden başka. Her zaman derim, yaşadığımız sürece ömrümüz boyunca kaderimizde muhtaçlık varsa Rabbime olsun. Başka hiç kimseye muhtaçlığımız olmasın. Rabbim kendinden başka kimseye muhtaç etmesin. Bunu ben hemen pişireyim. Ha, maydanozları ayıkladım. Onları temizledim. Gittim bir de onları yıkadım. Az bir maydanoz çıktı. Bayağı hep pas almış. Otun içinde kalmış maydanoz. Rabiş, o otlar neydi, ne kadar dediniz. Yetişemedim. Yetişebildiğim yerine kadar yaptım. Bahçe büyük. Yalnız başıma olmadı. İşte. Şöyle. Güzel güzel kaynasın. Orada yağ da iyice az yansın. Ben de bir biber alayım şuradan. Ececik biber atıvereyim. Bir de turşu getireyim. Bekleyin bakayım buzdolabına. Turşuyu buzdolabına koydum. Niye buzdolabına koydum? Şöyle dolaba koyuverdiydim. Açtığım zaman ben dolaba koyuyorum turşuyu. Şu biber benim kendi biberim. Gaybi kavanozuna koyuverdim.
O toz olan.
He, toz biber kendi yaptığım. Geçen sene yaptıydım ya. Bu kadar kaldı. Biberimiz de bitti. Az kaldı.
Yerlerse ketçabına yesinler, yemezlerse ne bileyim anam. Vallahi hiç evin şeysi hiç bitmiyor anam. Ne açlığımız gidiyor ne, <laughs> ne susuzluğumuz gidiyor. Cuma'dan. iki üç tabağa da koymayayım. Sadece bir tabağa yağlayacağım. Turşu şeyi, turşu diyorum bari. Adını siz getirin. Makarnayı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Arnavut biberlerinden. Salatalık turşusuna. Salatalık turşusu da bir güzel maşallah. Kütür kütür. Sıcak suyla kurduğum turşular bunlar. Yemeye başladık bile.
Kışa turşun hep kalmaz.
Bir yandan <laughs> kavanozları boşaltıyor. Artık doldurma ihtimalimiz yok. Bitti. Doldurmaya yok gayrı yani. Şöyle de doğrayayım. Şöyle. Sizler nasıl doğruyorsun turşuyu? Biz böyle doğrayıyoruz.
Ay döktün.
Tabii ki bazen böyle Eminem bir yandan da yiyecek. Kameramızı sallama anneciğim.
Kendimi A S M R yapıyormuş gibi hissettim valla.
O ne?
Böyle mesela yiyorsun. Onların sesi çıkıyor. Ona da A S M R diyorlar. Öyle bir şeymiş işte.
Baya baya şeyler biliyorsun sen.
<laughs> Nasıl pek kütür diyor.
Emineciğim.
Sessizlikten ne sonra yiyeyim bari. Koydum buraya vallahi.
Kütür kütür Emine'nin yiyişini duydunuz. Kütür kütür bak. Tabi bıçaktan ses geliyor. Hı.
Bak gördün mü? Bıraktım geri turşuyu.
Hakkınızı helal edin canı çekenler. Eminem çıtır çıtır bitirdi.
Açıcık.
Ha. Şu makarna pişti herhalde.
Bak.
Bir tane tadına bakalım. Burgulu makarna, ben bunu çok severim. Hmm, pişmiş pişmiş. Bismillahirrahmanirrahim.
Sıcak.
Tutacak biri de. Şu yeşil bezimiz bir annem yanında. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu koyalım şuraya. Yağımız da iyi yanmış da. Güzel yansın, iyi yansın. İyi yanınca güzel olur. Ee, sen üç tarafımıza geç Emineciğim.
Yağım soğusun birazcık. Şuna da yoğurdumuzu dökeyim.
Yoğurdumuzu mu döküyorsun?
Makarnamızı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. He. Evi yakın olanlar. Buyurun gelin yiyelim. Emine hiç mi yemeyeceksin? O zaman hepsini dökeyim.
Dur.
Ne?
Şimdi ekçecik ayır bundan.
Ekşicik. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye ayırıyor? Ben yoğurt makarna yiyemiyorum.
Emine yemez yoğurtlu makarnayı. Biz yerik. Hı hı.
Tabak vereyim mi sana?
Senin için mi?
Hı hı.
Ver.
Şöyle küçük tabak vereyim.
Hı hı. Şöyle.
Az koy.
Hızlı oldu zaten. Şu ileğini temizlemek ki israf olmaz. Heh.
Ben bir keresinde bunun üstündeki şeyi hep yaktıydım.
Bak.
Çok ısıtmışım ısım.
Bak daha kaynıyor bak.
Ne? Biberini yaktıydım ben.
Bak cız diyor. Bu cız sesi daha çok çıkması lazım ama ben biberi yakmayın diye. Şunu da sana koyuyorum.
Aa koyma. Koyma koyma bana.
Hiç mi koymayayım? Yağsız yenir mi Emine?
Ketçapla yiyeceğim ben.
Bismillah.
Şunu alayım mı?
Ha, yemeği nasip etsin, yemeğimizi yaptık.
Bir fotoğraf çekeyim bekle.
Mahanne. <laughs> Ha şunlar da domates. Eltim vermiş bunu. Getirdi yani, verdi demeyeyim. Emine seviyor diye. Ne domatesi Emine bu?
Çeri domates.
Çeri domates. Neyse biz götürelim, karnımızı doyuralım. O zaman daha sonra görüşürüz inşallah. Soframız hazır. Ben bunları bir götüreyim. Evet arkadaşlar. Topladığım fasulye bu da. Ayıkladım. Doğrayacağım. Ayıkladım, doğrayacağım işte. Öğlene çocuklara yemek yapacağım. Yine yemek zamanı. Akşam makarna yedik. Makarna. Şimdi de fasulyeyi pişireceğim Allah nasip ederse. Bir yandan da kahvaltı yaptık da çay içiyorum. Çayın başında doğrayayım ben bunu. Çayımı da göstereyim size şöyle koyayım. İşte.
Hem çay hem fasulye. Boş durmayayım diye. Çünkü yetiştiremiyorum. Niye yetiştiremiyorum? on ikide çocuklar geliyor. on iki çeyrek geçe. on iki çeyrek geçe gelmeden yemek hazır olması lazım. Çünkü hemen giriyorlar geri sınıfa. Çabuk giriyorlar. Okullar çok uzak. Böyle işte ben bunu bir doğrayayım. Ondan sonra haşlayacağım. Güzel bir soğanla kavuracağım. Evet arkadaşlar, ben fasulyemi doğradım. Tencereye koyayım, haşlayayım. Hepsini haşlayayım ama hepsini pişirmeyebilirim herhalde. Çünkü çok oldu bu. Şöyle kalanını da dolaba atarım dondurucuya. Şöyle makarna süzüğünden, kevgirden geçireyim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şu altında yakayım ocağımın. Dur bakayım bir. Ha. Ha. Yandı. Suyunu da koyayım hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Beraber haşlansınlar. Yani suyum da kaynasın. Bazen kaynar suyun içine koyuyorum. Bazen böyle yapıyorum. Heh, bu böyle haşlansın iyice lazım. Ben de şuraya maydanoz koydum. Onu bir doğrayayım, dolaba atayım onu da. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, bu burada haşlansın. Kapak tencerelerimde hiçbirinin kapağı yok. İnanın. Bu tencerenin kapağı var ama öbürlerininki yok. Bak bu da bunun değilmiş. Heh. Şunu kapatayım. Kapattım. Şuraya maydanoz koydum. Bunu bir doğrayayım iyice lazım. Kıyayım ince ince. Ha, renginin öyle olduğuna bakmayın. Yemyeşil rengi var. Şöyle. Bunu da göstereyim şimdi. Ben tahtayı alayım bir oturayım. Bismillahirrahmanirrahim. Son kez bunu da dolaba atayım. Bu dolap da pek iyi oluyor. Fasulyem börtlenene kadar haşlama dedik ya, ben börtlemedim diyorum. Şöyle doğrayıvereyim, hemen dondurucuya atayım. Koca abi ileğinden bu kadar maydanoz oldu.
Uçlarını koparttık. Cıcık cıcık uçlarında kaldı. O da çok taze ya. Evlerine hem çektireceğim. İşler bitmiyor. Artık ev işleri başladı. Önceden de vardı ama e, okullar tatildi. Eminem görüyordu her işimi. Şimdi okullar da açıldı. Bahçe bağ işi bayağı da bitti sayılır. Şöyle. Dışarıda komşularla ayıklayıverdim. Bazen şöyle sarılarını nem almışlar da. Belki de ben aldım, bilmiyorum. Temizlendi, yıkandı. Akşamdan iyice ıslattım. Toprağın vardı ya, onlar hep tabana çöktüler. Şöyle. Ben bunu malzeme yaparken içine don haliyle katıveriyorum. Çok güzel, görüntüsü çok güzel oluyor. Tadı da pek olmuyor ama yani kışın pazardan aldığınızın da hiç tadı yok. Bana e, Zuhal ablam neyim yazmış, Zuhal Şen abla. Rabiş sera yaptı. İki inşaat demiri, demiri bulda uzunlamalığına. Ya şöyle sokacak, şöyle olacak köprü. Üstüne de naylon serecek. Bilmiyorum, bakalım, aslında niyetleniyorum da serada yapmaya. Durayım bari şöyle. Sapları çok büyüyordu. Ne kadar attım daha. Fasulyemi de güzelce lazım. Yumurtayla kavurayım. Göstereyim size de. Yani pişirdiğimi göstermeyeceğim. Çünkü bu videoyu hemen yükleyeceğim. Yarınki videoda gösteririm büyük ihtimal. Ha, az olduğuna bakmayın. Bir sürü maydanoz var burada. Desteğe bakın hele nasıl çok çok bakın. Hı. Hiç sevmem aslında böyle maydanoz şişesiyle nem yapmayı da. Mecburen uçları taze değil. Ara ara öyle sertleri var. Çoğu bunu kurutuyormuş, dolaba koyuyormuş. Kurutup da buzdolabının altına da koyuyorlar. Biz kurutmadık. Heh. Daha şunların da alırım herhalde daha. Şu saplarını. Sapı alınmış hali de yine de.
Bunda biraz daha varmış sap. Ben bunu yalnız ayıklasaydım hiç sapını koymazdım. O zaman ben videoyu bitireyim. Hemen yükleyeyim, siz de izleyin. Akşamki makarna videomun devamını getiriyorum. Makarna videosu, ondan sonra fasulyeyi koydum. Maydanoz derken bir videonun daha sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Allah bin kere razı olsun.